Karabük'te pazar yerinin çatısı üzerinde biriken kar kütlesi nedeniyle çöktü. Buz tutan yolda ise PTT'nin kargo kamyonu karşı şeride geçip yan devrildi. Her iki olayda can kaybı ya da yaralanan olmadı. Şirinevler Mahallesi pazar yerinin çatısının bir bölümü yoğun kar yağışı birikintisi nedeniyle çöktü. Pazar yerinde kimsenin olmaması olası bir olumsuzluğu önledi. Bölgeye gelen belediye ekipleri, pazar yerini kapatarak önlem aldı. Karabük, Kastamonu Karayolu Kadıbükü köyü mevkiinde meydana gelen trafik kazasında ise Kastamonu yönüne giden İsrail Mamay, idaresindeki 06 CHG 622 plakalı PTT'ye ait kargo kamyonu buz tutan yolda sürücüsünün kontrolünden çıkarak, karşı şeride geçtikten sonra yan devrildi. Kendi imkanlarıyla araçtan çıkan sürücü ve yanındaki Muhammed Ali Mutlu kazayı yara almadan atlattı.
Sıcaklığı pek bir şey hissettim ama yok yani.
Yok. Ya var mı yani bak?
Yok, yok.
Vurduğun bir yer var mı hatırladığın?
Yok.
Kafana mafana, koluna koluna.
Yok vurmadım. Yok, yok. Ben şurayı vurdum ama ben şeye vurdum, koltuğa vurdum yani.
Sende bir şey var mı? Göğsüne falan bak.
Emin misiniz?
Hava soğuk, dışarıda hissetmiyorsunuz bak, ambulans falan çağıralım istiyorsan. Yok değil mi?
Şu an Hiç şeyimiz yok abi.
Kolunu falan bir açaydın, bakaydın bir kırık mırık olur.
Yok abi, olsa hissederim ben.
Yok değil mi bir şey?
Yok, sadece can.
Herhangi bir yerinde bir şey varsa 112 haber.
Yok yok, Allah
Yani 112 düşüyor zaten şey de.
He.
Direkt düşüyor da. Hani acilde bir şey yok.
Tamam. 112 düşüyor ya bize.
Abi daha yeni geldik hani daha ne olduğunu bilmiyoruz.
Biz de AFAD falan gelmiş sandık da AFAD da gelmemiş. AFAD'a gerek yok zaten abi. Çekici gelecek buraya. Anca yol.